Bunlar erkek toğru koç. Kurbanlık götüreceğiz. Besi yapırıq. Arpa veriyoruz. <clears throat> Ot veriyoruz. Kırma veriyoruz. Kırdırırız.
Epey masraflı oluyor yani.
Masraflı olur tabi. İstersen türküsünü de çağırır mı?
Hı hı.
He?
Tabii tabii.
Çağırır bilir mi?
Tabii iyi olur ha.
Güneş vurur eritir güneylerin karını. Güneş vurur eritir güneylerin karını. Ekseri kızlar giyer enterinin darını. Ekseri kızlar giyer enterinin darını. Kız enterin var mıdır? Giy bakalım dar mıdır? Kız enterin var mıdır? Giy bakalım dar mıdır? Elim sıkacak kadar koynuna yol var mıdır? Elim sıkacak kadar koynuna yol var mıdır? Ayaylalar yaylalar güneş bağladınız mı? Biz askere giden de kızlar ağladınız mı? <laughs> Yeter mi?
Maşallah, ağzına sağlık. Bu türküleri düğünde söylüyordu.
Düğünde türküde çağırırdık, oynuyorduk.
Siz söylerdiniz, diğeri tekrar ederdi değil bunları?
He, aynı yani. Düğünde türkü çağırırdık.
Nanay diyorlar herhalde buna da.
He, nanayda. He.
Nanay, nanay. Buyurun.
Kar yağar bardan bardan kızlar kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan kızlar yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden kızlar haber almadım yardan. Ne gelen var ne giden kızlar haber almadım yardan. Bu derenin uzu ne kızlar kıramadım buzunu. Bu derenin uzunu kızlar kıramadım buzunu. Aldım kerkez kızı ne kızlar çekemedim nazını. Aldım kerkez kızı ne kızlar çekemedim nazını. Bay bay yeter daha.
Düğünlerde sen söylerdin eskiden.
Ha, düğünlerde eskiden çok güzel çağırırdım ama hani 75 yaşındayım, 74 yaşında.
75. İsim neydi amca?
Ali Rıza Karasu.
O zaman düğünlere seni çağırıyordular.
Düğünde çağırırdık, tamam tulum çağırırdık, kavel çağırırdık, kavel tulum da vardı, bozuldu, kavel de çağırırdım.
Şimdi
Kavel, tulum.
o zamanki düğünler nasıl oluyordu? Ahırda falan mı oluyordu?
Ahırda olurdu tabii. Ahır zaman, ahırda yalı çek. Şey, renkli tabii de, neşeli tabii.
Ama çok renkli değil mi? Böyle neşeli. Damat kaçırma da var mıydı?
Damat dövmek de var idi.
Ha, damat oyunları.
<laughs> Kemerle dövdü damatı da.
Senin düğünün nasıl oldu amca?
Vallahi düğünüm aynı öyle köy düğünü de işte.
Unutamıyorsun değil mi? O günler nerede diyorsun?
Ya o günler hani ne artık.
He.
Hepsi değişti da.
Ne güzel birlik, beraberlik vardı değil mi?
Ve tabii birliği, evet tabii köylü şey. Kız gelin güzel yaylaya çıkırdık.
Evet.
Yaylada tulum çalırdık, kaval çalırdık, koyun otarırdık, kuzu seçirdik. Ama şimdi artık hepsi yavaş yavaş
Hmm. Şimdi modernleşti artık.
Bu koyun mesela akşamdan giriyorum içerisine. Bakıyorum iki tanesi doğur, kendi kendine doğar. Yani bu büyükbaş hayvan kimi değil. Bu doğar, yalyar, kurudar. Ama büyükbaş hayvan zor doğum yapar.
He.
Bunlar iki senenin kuzuları, bunların yavruları.
He.
Şimdi bunlar bu sene koça karıştı mı bunlar da bunu kimi doğum yapacak.
Hmm.
Heh.
Allah bereketli etsin.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Karınıza bereket. Allah sağlık sıhhattan ayırmasın.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ölmüşlerinize rahmet eylesin.
Sizin de ölmüşlerinize rahmet. Teşekkür ederim. Seni bekleyirəm. Ama söz veriyorum sana, telefon numaranı bana vereceksin.
Hı.
Ben bir tulum ayarlayacağım. Seni davet edeceğim yaylaya.
Yaylaya evet.
Yaylaya gelirsin.
Yazın. Yazın.
Yazın. Heh.
Allah var etsin.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl koyun bakımı zor herhalde değil mi?
Vallahi koyunun bakımı tabii zordur. İsmim Mülazım Güneş.
Değil mi?
35 yıl ben çobanlık yaptım. 35 yıl ben koyuna gittim, çobanlık yaptım.
Evet, köylerin çamur sorunu başladı. Vatandaşlar böyle kenardan köşeden de gitse bile
Taşı çamur var. Ondan sonra sabah buralar
çamurdan kurtulamıyor ama biz de arabayı sokamadık çamurdan dolayı içeriye.
İsmim Mevlüt Polat, Duraklı köyünde oturuyorum. İstanbul'da emlakçılık yapıyoruz. Evet, çocuklarım orada ama ben de burada hayvancılıkla uğraşıyorum.
Yazın buradasın, kışından burada.
Devamlı buradayım şimdi.
Gidip geliyorsun İstanbul'a.
Ara bir gidip geliyorum, kontrol ediyorum onları.
He.
Ben de burada hayata işte böyle devam ediyoruz. Hayvancılık.
Koyunculuk yapıyorsunuz.
Evet, koyunculuk yapıyorum. Yalnızım. Eşim de rahatsız, İstanbul'a gönderdim.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Yalnızım yani, bu koyuna tek bakıyorum.
Tek bakıyorum maşallah.
Tek yalnız, hiç kimsem yok.
Kaç tane var?
150 tanedir. Bakımları ya zor ama mecbur bakıyoruz da hayvancılıkla uğraştığın zaman bu işleri yapacaksın. Ama pahalılık. Yem girdileri çok pahalı. Şimdi ete diyorlar %40 zam geldi ama bize bu yansımıyor. Mesela geçen gün ben bir kıyma aldım, kilosu 240 bin lira. Sattığım hayvan, şimdi bu hayvanı birini satsam, yani kısır diyoruz, kuzusu olmayanı, 25 kilo verse 30 kilo veriyor.
Hmm.
6-7 bin etmesi lazım tanesi ama
Bir arılar kim milyara?
Evet.
iki tanesi 5 milyar ediyor. İkisi ya, iki de kuzu 4. 4 tane var, biz 5 milyar satıyoruz.
Hı.
Yani zarar. Ama köylüyüz, mecbur üretim yapıyoruz yani.
Evet.
Başka yolumuz yok.
Ama en azından bu yemin ucuzlaması lazım değil mi?
Ya uzaması lazım. Bak bir tane bir balya 15 kilo geliyor. 80 bin lira, 90 bin lira ya. 80-90 lira yani yeni parayla. Çok pahalı. Ya ama diyeceksin ki pekala nasıl altından kalkıyorsun? Ya mecburuz yani. Tarlamız var, ekiyoruz, biçiyoruz ama yağarsa bir şeyler oluyor. Yağmazsa Allah yardım eder bize. Ne yapacağımızı şimdiden şaşırmışız yani. Bu sene de biraz hava kurak geçti biliyorsunuz.
İnşallah iyi olur bakalım, hayırlısı.
İnşallah Allah herkesin yardımcısı olsun.
Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın.
Cenab-ı Allah bu depremde vefat edenlere ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Allah onlara yardım etsin. Çok üzülüyorum. Ufak tefek biz de burada elimizden geldiği kadar deprem bölgesine yardım ettik ama işte, yani çok üzüldük ya. Allah onlara yardım etsin ya.
Çok kötü oldu. Evet.
Çok çok günah yani. Çok üzülüyoruz. Hepsi bizim kardeşimiz, anamız, bacımız, kardeşimiz.
Ülke olarak büyük bir yastayız yani.
Çok büyük bir yastayız hem de. Hiç böyle bir şey görülmemiş. Dünyada görülmemiş Bedir Bey.
Evet.
Ama bu Türkiye'de işte bu da Allah'tandır, ne yapalım? Kaderimiz. Ha kader değil ise tamam kader ama ölüm Allah'ın emri. Fakat bizim müteahhitler çok. Ya görüyorum, ben de inşaat yaptım. Erzincan Rafayet Trafik Hastanesi ben yaptım. Abi betonu kontrol edeceksin, demirine bakacaksın. Yani adamlar rastgele beton toprakta beton atmışlar ya, olur mu ya? Yazık günah ya. O bir rezidans var.
Yazık günah tabii.
Kaç tane blok vardı, hepsi yerle bir oldu.
Evet.
İnsanlar hep gitti, yazık oldu ya. Vallahi insan üzülüyor ya. Çok üzülüyoruz hem de.
Değil mi?
Yastayız yani.
Demiş tedbiri al, takdiri Allah'a bırak, değil mi?
Tedbiri al, takdiri Allah'a bırak tabii.
Evet.
Doğrudur.
Allah bereketli etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Gel kuzulara bakalım.
Kuzular da yeni mi doğdu?
Tabii yeni.
Bu da manimiz değil, koçya değil.
Bu da köpeğimiz.
Ya işte öyle.
Bak kuzuların sesi geliyor.
Tabii. Onların emme zamanı geliyor ya. Şimdi
Mama, mama yiyecekler, mama.
analarını bekliyorlar da. Gel.
Geliyor.
Bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Bereketli olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ay maşallah maşallah diyelim arkadaşlar. Allah bereketini artırsın inşallah.
Amin, amin.
Her doğan kuzu çiftçi için bir umut.
Evet.
Şöyle kaldıralım da.
Değme, değme, değme.
Ne de güzeller bak.
Bunlar 5 günlük, 10 günlük, 3 günlük burada kuzular var. Ama 15-20 günlük var, o büyükler 15-20 günlüktür.
Evet, bunlar da 2-3 gün.
Ha, bunlar yeni yani, taze.
Evet.
Bak acıkmış.